Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. Gördüğünüz gibi zemini saks mavi, üzerinde mavi, mor, kırmızı ve sarı renklerinde çiçekler olan güzel bir yazmam var. Bu yazmamın içerisindeki elimdeki uygun olan renklerden de 3 tane hazırladım. Ve bir tane de yeşil rengim var. Yeşil rengim her zaman kullandığım Altın Başak 434 numara. Mavi rengim Yabalı 1600 numara. Sarı rengim Kaplan 742 numara. Ve mor rengim Yabalı marka 1524 numara. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Tığ battımı 2 zincir çekerek yaptım. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. 1, 2, 3. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Başlangıçta 5-6 tane tığ battısı ilerleyeceğim bu şekilde. 4 oldu. 5 ve 6. Şimdi burada tığıma iki defa ipimi doladım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Bir tane trabzan yaptım ve bu şekilde yuvamızı oluşturduk. Üzerine bir zincir çektim. İkinci zincirimi de çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya giriyorum. İkisini bir, ikisini bir çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim. Trabzanın tepesine kapadım. Tekrar bir defa tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya girerek önce 1, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim. Trabzanın tepesine kapadım. İki defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2 çıktım. Üzerine tekrar 5 zincir. Aradan girdim, kapadım. Tekrar iki defa tığımı ipimi aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4. Burada da yine 5 zincir çekiyorum. Ve trabzanın tepesine kapadım. 4 tane trabzanımız, 4 tane pıtırcığımız oldu. Toplamda 5 olacak. 3 defa tığımı ipimi doladım. Tekrar yuvaya girdim. İkişer ikişer çıkıyorum.
1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim ve tekrar bakın dibindeki yuvaya kapatıyorum. Yaprağımızı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. Birazcık ipimi alayım. Tekrar 12 zincir çekiyoruz. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 3 tane 12 zincirden oluşan pırpırımızı oluşturduk. Bakın. Burada hemen aynı tığ battıya geri dönüyorum. Yazmanın kenarına bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar 3 zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Ben iki çiçeğimin arasında 12 tığ battısı bırakacağım. Buraya aynı şekilde çiçeğimizin yuvasını yapacağız. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben hemen ikinci yaprağımı da kamera arkasında hazırladım. Zaten bir tanesini sizinle birlikte hazırlamıştık. Yapımı da çok kolay, rahatlıkla anlaşılır diye düşünüyorum. Şimdi hemen üzerinin çiçek kısmına geçelim. Renkli ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Modelimin ters tarafını çeviriyorum. Buraya 3 tane pırpır hazırlamıştık. Hemen birinci pırpıra ipimi sabitliyorum.
1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir sonraki pırpıra sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir sonraki pırpıra sık iğne ile kapadım. Buraya iki tane yuva hazırladık. Bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen oluşturduğum zincire bir tane sık iğne ile geçtim. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir, tekrar döndüm, dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir, tekrar dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dibine kapatıyorum. 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı yuvaya kapatıyorum. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir ve aynı yuvaya kapadım. Bakın 5 tane pırpırımızı oluşturduk. Şimdi bir sonraki yuvaya sık iğne ile geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir, dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dibine kapatıyorum. Başlangıç ipimle alttan yürüteceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir, tekrar dibine kapadım. Şimdi şu ipimi hemen kesiyorum. Evet, burada 3 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Aynı yuvayı kapadım. 4 oldu. Tekrar 8 zincir ve aynı yuvayı kapadım. Bakın burada da 5 tane pırpırımızı oluşturduk. Bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Bakın. Modelimiz bu şekilde. Yapımı gerçekten çok kolay. Ben şimdi yanına diğer renklerimle birer tane daha çiçeklerimi hazırlayacağım. İplerimi temizleyip modelimin son haliyle geliyorum.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben bir tane sarı bir tane de mavi çiçeğimi hazırladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Böyle çıtı pıtı güzel bir model oldu. İki tane çiçeğimin arasında 12 tığ battısı bırakmıştım ben. Bence bu ara gayet uygun ama sizler yine de istediğiniz arayı verebilirsiniz. Bence rahatlıkla herkesin yapabileceği bir model. İnşallah sizlerin de beğendiği bir model olmuştur. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.